Afyon Postası olarak üreticinin sesi olmaya devam ediyoruz. Arkadaşım Sıla'yla birlikte fırıncıların yanındayız. Una gelen son zamların onları nasıl etkilediklerini soracağız. Haydi başlayalım. Üretici misiniz? Burada üretiliyor mu?
Üretiliyor tabii.
Afyon Postası'ndan geliyorum da fırıncılarla röportaj yapıyorum.
Ama kendi yok şimdi.
Yok mu?
Yetkili yok abla.
Size ne yapalım?
Maalesef abla.
Bir soru sorsam olur mu?
Kendileri yok, biz bilmiyoruz yani. Biz çalışan olduğumuz Yani Doğrudur da biz çalışan olduğumuz için pek şey yapamıyoruz yani, bilemiyoruz yani.
Size bir kısa sorsam. Hani sizi etkiliyor mu?
Şu an müsait değil ama kendisi.
Ben memnun değilim. Zamlardan memnun değilim. Aldığımız ücretlerden memnun değilim. Asgari ücretten memnun değilim. Bunun sonu savaşa çıkar. Yazık yani, bu memleket böyle olması yazık. Bir un değil, bütün, bütün ürünlerimiz zamlı. Aldığınız paradan memnun musunuz? Değilsiniz. Her halinizde belli yani. Bu yaşta bütün insan, kız çocukları çalışmaya mecbur kalıyorlar. Neden? Açlıktan. Yok, gelir yok. Hangi bir devlet dairesi kaldı ki bu millet tok kalsın? Hiç kimse memnun değil. Yani her şeyin değişmesi lazım. Baştan aşağı komple her şeyin değişmesini istiyorum. Ben vatandaş olarak da.
Zamlar hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Kardeşim, zamlara yetişemiyoruz. Un geliyor, diğer un fiyatı daha farklı geliyor. Un gibi astronomik rakamlarda fiyatlar zamlı geliyor. 30 lira çuval başı, 25 lira. Mayaya desen aynı. Şu anda fırıncının durumu gerçekten çok çok sıkıntılı. Söyleyebileceğimiz başka bir şey yok. Kardeşim, geçen sene bu zamanda 106 lira olan un şu anda vadeli 280 lira. Yani bir yılda gelen zam yaklaşık yüzde 140. Yani o kadar yukarı doğru çıkmış. Mayaya dün bir hafta önce gelen maya 90 lira. Dün gelen maya 145 lira. Gerçekten fırıncının hali perişan. Vali Bey'e de sesleniyoruz. Belediye başkanımıza da sesleniyoruz. Duyarlı olsunlar bu konularda. Yani ekmek yapmakta artık gerçekten sıkıntı çekiyoruz. Üretim pahalı, ekmek son derece ucuz. Bedava. Ekmek başka bir çöpe giren başka herhangi bir ürün var mı? İnsan sigarasını çöpe atıyor mu? Pirincini çöpe atıyor mu? Ama ekmeğini çöpe atabiliyor çok rahat bir şekilde. Çünkü bedava, ucuz. Şu anda bir ekmeğe giren maliyet, ekmek sadece un maliyeti. Yani işçisi, kirası, elektriği bunlar hariç. Sadece un maliyeti şu anda 1 lira 20 kuruşun üzerine çıkmış. İşçisini de dahi koyduğumuz zaman 2 lirayı buluyor. Ekmek kaç para? 1.65. Allah insaf ya. Ben şu anda Vali Bey'den de rica ediyorum, belediye başkanımızdan da rica ediyorum. Bu konulara duyarlı olsunlar, fırıncının sesini duysunlar. Ahmet ustamız da burada. Son derece çileli bir iş, eziyetli bir iş. Maalesef işte bu hizmetlerin karşılığını alamıyoruz ama o da var.
Un fiyatları zam alınan Haziran ayının başında 130 TL idi. Şu anda un fiyatları 230 TL ve sadece yani una gelen zam bu. Doğalgaza gelen zam henüz bizi etkilemedi. Konut olarak fiyatlandırıyoruz. Ocak ayında bunlar da bize yansıyacak. Maya fiyatlarımız var. Maya fiyatlarımız 75 liraydı. Şu anda 145 TL.
Yani bunlar un artık ithalat zorluklarından, döviz artışlarından dolayı etkiledi. Şu anda ekmek yarın itibariyle 2 TL ama bu sadece bizim un gelen zammımızı karşılıyor. Ve biz dağıtıcı olduğumuz için bakkal kar marjı var %25. Bunların yakıt giderleri. Onlar yani şu anda bizim zamı karşılamıyor. Ve şu anda bağlantılarımız vardı. Şu anda fiyat veremiyorlar. Her hafta değişik bir fiyat. Bu artış ithalattaki ve pandemiden dolayı dünyadaki gıda fiyatlarının artışı. Yani sadece ülkemize özgü değil, enerji fiyatları tüm dünyada da yükseldiği gibi bizi de etkiliyor. Üretim maliyetleri çok yükseldi. Yani TÜFE ve fiyatlarımızı, tüketici fiyatlarındaki artış %20 görünmesine rağmen üreticideki fiyat artışı şu anda %49. Ve bizim şu anda en küçük girdiğimiz yağ maliyetimiz var. Hamuru kesmede kullandığımız mamullerde kullanılanlar ve ambalaj giderimiz çok çok yükseldi. Yani bu dolar bazında aldığımız poşetlerimiz şu anda hem dolar bazında hem TL bazında yükseldiği için bunlardan çok etkileniyoruz.
Peki geçmişle bugünü kıyaslayacak olsanız günümüz için neler söylersiniz?
Günümüzde hayat şartları zor. Biz zaten şu anda Afyon Türkiye'deki en ucuz fiyat uygulayan illerden ve bunu sürdürmeye kararlıyız. Üretici için sıkıntılı bir dönem. Yani şu anda gücü olmayan, vadeli alan şahısların çok büyük güçlükler bekliyor. Yani sürdürmeleri çok zor ve şu anda un fiyatları her dönem arttığı gibi bu dönem haftalık artıyor ve peşin olarak şu anda satışları var. Diğer arkadaşlarım sıkıntılarını birebir görüyorum. Vadeli aldıkları unlar haricinde hem onların ödemesi bir de peşin alma durumları var ve çok büyük bir güçlük içindeler ve bunu böyle sürdüremeyecekler. Patates normalde 50 kuruştu. Şu anda gıda krizinin tamamen yakıtlar, nakliyeden gelen ürünlerdeki fiyatlar artış çok fazla. Şu anda 3 TL'ye patates alıyoruz ve ev ekmeğinin içine kullanılan patatesin maliyetini artırdı. Valla üreticiler buğdaydaki desteklemelerden yeterince memnun değillerdi. Yani ithal daha uygun fiyatlarla yapılabildiği için üretici de ürettiğinin karşılığını alamadı. O nedenle üretimlerini bıraktılar.
İthal alındığı için zamlar.
İthal daha uygundu. Döviz uygundu. Döviz artışıyla ithaller şu anda arttığı için ama üreticinin elinde buğday ne kadar vardır? Şu anda Türkiye'deki bence buğday kalmadı. Şu anda asgari ücrete gelen zamlar, işçi maliyetlerini artıracak, sigorta, tazminat, tümünü maliyetlere yaptığımız zaman 2022 bu yıldan daha zorlu geçecek. Ülkemiz hakkında yani bu asgari ücrete gelen zamlarla insanlar bir nebze rahatlayacak ama işverenlere büyük bir yük ve işsizlik artacak.
Daha zor günler var.
Öncelikle kolay gelsin. Gerçekten bu süreçte basına çok iş düşüyor arkadaşlar. Sizler bizim sesimiz olmaya gayret ediyorsunuz. Öncelikle teşekkür ederim. Hakikaten ülke yanıyor. Zam, zam üstüne, zam, zam üstüne. Maaşlar eridi. Ama toplum olarak bir sınavdan geçiyoruz. İnşallah bu sınavı çok başarılı bir şekilde verip el ele kenetlenerek bu sınavlardan da çıkacağız. Dolar, altın bunlara saldırmadan, TL'nin değerini kaybetmesini hızlandırmadan, üreterek, millet olarak el ele vererek çıkacağız. Ama gerçekten kazanana da esnafa da çok zor bir süreç yaşanıyor. Ne esnaf memnun bu durumdan, ne bizler memnunuz tüketici olarak bu durumdan. İnşallah iyiye gider diyoruz ama iyiye giden bir şey yok maalesef ki. Asgari ücrete zam deniyor. Asgari ücrete zam denirken asgari ücret zaten şu anda açlık oranının çok çok altında bir ücret. Ne kadar zam yapılır, ne yapılır, nasıl geçinir insanlar bilemiyorum. Ama üretelim arkadaşlar, üretelim. Kadınlara daha çok destek verelim, üretime daha çok destek verelim. Sırt sırta, el ele, artık açlık sınırının altında yaşıyoruz biz. Açız demiyoruz, sürünüyoruz arkadaşlar. Açız demiyoruz, bakın dikkat edin, sürünüyoruz.
Una gelen son zamlar hakkında fırıncılarımıza mikrofonlarımızı uzattık. Üreticinin sesi olmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.